Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Yeni bir yayınla tekrardan birlikteyiz. Bugün bugün yayın saatimizi on beş dakika erken aldık sevgili dostlar. Ee, çünkü yoğun bir istek vardı. Gerçekten yoğun bir istek vardı. Bir bildirimimiz ulaştı mı? Yayında mıyız şu anda sevgili Reji? Sanki yayında değilmiş gibi. Arkadaşlar bir bildirim gitsin. Ee, hem YouTube'da hem Facebook'ta. Ee, ona göre başlayalım. Yanılmıyorsam şu anda yayındayız. Herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Evet arkadaşlar. Bugün e, on beş dakika erken aldık. Çünkü gerçekten hem WhatsApp hattında hem de sosyal medya hesaplarında yoğun bir mesaj trafiği vardı. Abi Galatasaray'ın maçı var. Biz Galatasaraylıyız. Ee, yirmi kırk beşte yayın var. Senin yayını da tümünü izlemek istiyoruz. Yayını kaçıracağız diye ricada bulundular. Bizim için bu kanalın sahipleri sizlersiniz sevgili dostlar. Biz de size göre, size göre kendimizi ayarladık. Sadece bugüne özel sevgili dostlar, bugüne özel yirmi on beş Türkiye saatiyle yirmi on beş, Avrupa saatiyle on sekiz on beşte yayındayız. Ee, inşallah yayınımız keyifli gider. Çünkü gerçekten mecliste ortalık Şampiyonlar Ligi, e, birazdan mecliste ne olup ne bittiğini de sizlere aktaracağım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz e, H D P Kocaeli Milletvekili Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliği düşürülmüştü ve Faruk Gergerlioğlu mecliste bir eyleme başlamıştı. Ben meclisi terk etmeyeceğim demişti. Akabinde Devlet Bahçeli'nin bir tweet'i gelmişti. Matematik hoca M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin bir tweet'i gelmişti. Ve o tweet ardından Ömer Faruk Gergerlioğlu yaka paça sabah namazını kılmasına bile izin verilmeden meclisten yaka paça alınmıştı ve cezaevine gönderilmişti. Bugün bunun tartışması meclise çıktı sevgili dostlar. H D P milletvekili Faruk Gergerlioğlu dedi ki Devlet Bahçeli'nin attığı tweetten sonra ben cezaevinden gönderildim. Bunun sorumlusu Devlet Bahçeli ve M H P'dir. M H P'den de ses tepki gelince tabii ki mecliste yine ortalık Şampiyonlar Ligi'ne döndü sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, videomuz hazırsa bir, bir videomuzu hazırlama. Bir dakika dur, bir ricada bulunayım. Facebook'tan bizi izleyen kıymetli takipçilerimiz, sizden ricam arkadaşlar bir paylaşalım ya. Ya çok zor bir şey mi istiyorum? Aşağıda paylaş butonu var. Bir paylaşalım arkadaşlar. Paylaşalım ya. Paylaşmak parayla değil. Bakın bu görüntüler her zaman söylüyorum. Normal ana akım T V, televizyon kanalları vermez. Haber kanallarında görmezsiniz. Sosyal medyanın gücü işte burada ortaya çıkıyor. Sosyal medyamızı büyütelim. Sosyal medyamızı büyütelim. Bakın bugün bir arkadaş bana bir kelime kullandı. Çok, yani ben çok üzüldüm. Şunu bana söyledi. Metin hocam, YouTube'da kaç abonem var dedim. yüz sekiz bin var dedi. Abi dedi çok az. Nasıl az dedim. Dedi bütün Kürt halkı şu anda en azından bir milyon iki milyon. Kürt kanalları bir milyon iki milyon olması lazım. Dedi başka kanallara da bakıyorum gerçekten abone sayıları çok düşük. Biz Kürt halkı olarak neden kendi gazetecilerimize, kendi kanallarımıza sahip çıkmıyoruz dedi. Vallahi abi dedim onlara sor, bize sorma hani. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Önemli olan destek olmak. Bu desteği sizden bekliyoruz. Onun için bol bol paylaşalım arkadaşlar, bol bol paylaşalım. Sesimizi bütün halklara ulaştıralım diyoruz. Evet, videomuz hazırsa, videomuz hazırsa hemen videomuzu ekrana taşı.
Evet.
Oynat bakalım.
Bunu ispat edemeyen kim varsa alçaktır ve şerefsizdir. Net.
Böyle kafadan atıp tutmakla kimse bir yere varamaz. İşte Devlet Bahçeli'nin tweet'i burada. Cumartesi akşamı ben buradan nasıl çıkarıldım? Gergerlioğlu derhal meclisten çıkarılsın dediği tweetler burada. Bugün on yedi Mart'ta bu mecliste vekilliğim düşürülmüştü ve hukuksuzca bu meclisten çıkarılmıştım. Birinci yıl dönümü. Ben her genel kurulda bu kürsüye çıktığımda AK Parti, M H P, Cumhur İttifakı başta olmak üzere herkes hatırlasın ki anayasayı, hukuku çiğnemiştiniz. Kürsüdeki görüntüm size bunu hatırlatsın. O gün ne olmuştu? Burada milli iradeye, demokrasiye darbeyle bir milletvekilinin vekilliği düşürülmüştü. Neden on yedi Mart seçilmişti? Çünkü on sekiz Mart'ta M H P'nin büyük kongresi vardı. Hem benim vekilliğim düşürülüyordu hem de partimize yönelik bir kapatma davası açılıyordu. İkisi de boşa çıktı. İlk iddianameyi Anayasa Mahkemesi reddetti. Ben milletvekili olarak buraya geri döndüm. İşte siyasi bir kararın nasıl düşük yaptığını net bir şekilde gösterdi. Aslında biz çok net söylüyorduk. Halen yayında olan bir haberi retweet ettiğim için yayın organına ceza verilmeden bana iki buçuk yıl ceza verilmiş ve vekilliğim düşürülmüştü. Komik bir cezaydı. Herkes biliyordu bunun hukuksuzluğunu. Hiç kimse iktidar başta olmak üzere bu karar doğrudur diyemiyordu. Bütün bunlara rağmen büyük bir sessizlikle bu darbeye göz yumdunuz. Bakın, bu darbeleri çok yaptınız. bin dokuz yüz doksan dört Nevroz'undan önce de vekillerimiz buradan yaka paça götürüldü. Akletmediniz. İktidarın kendisi de akletmiyor. Kendi geçmişine de yapıldı bu. Merve Kavakçı da burada Kavakçı dışarı dışarı dendi. Ne oldu? Bir sonu geldi mi? Veyahut da vekillerimize attınız, bir sonu geldi mi? Yahu daha yakında Sayın Enis Berberoğlu'nun kararı vardı. Mürekkebi kurumamıştı. Büyük bir hata yapıyorsunuz Sayın Berberoğlu'nun gibi aynı şekilde geri geleceğim Anayasa Mahkemesi'ni dinleyin dedik. Yine dinlemediler. Çünkü siyasi bir karar vermişlerdi. Ben bu kürsüden o zamanlarda haykırmıştım. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız demiştim. on yedi Mart günü buraya Bu dinleyici localarına gelen bir eski vekil vardı. AK Parti yirmi ikinci dönem vekili, Bitlis Milletvekili Abdurrahim Aksoy. Kendisi de locadadır. Hoş geldiniz diyorum Sayın Aksoy. Ve o gün burada Sayın Aksoy sadece bireyin vicdanını değil, toplumun vicdanını temsil etmişti ve demişti ki, o localardan haykırmıştı. Kahrolsun otokrasi, yaşasın demokratik Türkiye, yaşasın özgürlükler demişti. Ve ben burada partimle beraber adalet nöbetine girmiştim. Ve ardından biz buradan nasıl çıktık? Direnmek yaşamaktır. Berxwedan jiyane dedim. Ve bu direnişimin, bu adalet talebimin sonucunda da yine milletvekili olarak buraya girerken yine zafer işaretimle Berxwedan jiyane, direnmek yaşamaktır diye girmiştim. Ve böyle de yapmaya devam edeceğim. Bu meclise geldim. İki buçuk yıllık milletvekili hayatımda insan hakları ihlallerine karşı çıkmıştım. Kaldığım yerden devam ettim. Kaldığım yerden de yürüyorum. Şimdi o gün bakın biz buradan çıkarılırken çok sahtekarca işler yapıldı. Ben o gün bakın şurada bir utanç belgesi var. Herkes şunu görsün. Meclis Başkanı Mustafa Şentop o gün M H P lideri Devlet Bahçeli'nin talimatını dinledi. Cumartesi akşamı M H P lideri Devlet Bahçeli bir tweet atarak Gergerlioğlu dışarı çıkarılsın dedi. Pazar sabahı ben sabah namazını kılamadan meclisten yaka paça terlik pijama çıkarıldım. Neden? Devlet Bahçeli emretmişti. Yasama, yasama başkanı Şentop bir parti liderinin sözünü dinlemişti. Ama bununla da kalmamıştı. Bakın ne yaptı biliyor musunuz? Vekillerin arabalarının bagajlarını arattırdı.
Tamamlay tamamlayalım lütfen.
Arabalarının bagajlarını, hepinizin bagajını aradı. Sanki o bagajda ben girecektim meclise. Bakın ben Sayın Şentop'a buradan hatırlatıyorum. Vekillerin bagajlarını aratacağına masandaki anayasa kitapçığına baksaydın, o anayasa kitapçığına. Ben kendime söz vermiştim. Bu hukuksuzluk bitecek ve milletvekili olarak döneceğim meclise. Başka türlü bu meclise girmeyeceğim diye kendime söz vermiştim. Ne araba bagajı, böyle komik işlere imza attın Sayın Şentop. Bakın ona soruyorum, kimin başkanısın? Buradaki altı yüz milletvekilinin mi başkanı mısın? Yoksa böyle sahte tutanaklar hazırlatarak beni meclisten çıkarmaya çalışan, bu meclisin tarihine kara bir leke süren bir başkan mısın? Açıkça soruyorum Sayın Şentop'a, kaç defadır soruyorum ve cevap veremiyor, veremez. Utanç dolu bir tarih yazdı burada maalesef. Bir
H D P'li hatip e, Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla kendi milletvekilliğinin düşürüldüğünü e, ifade etmiş, iddia etmiş. Basın toplantılarında veya sosyal medyada insanlar atıp tutabilir, bir şeyler söyleyebilir. Sonra bunlar <clears throat> gayet serbest mecralardır. Fakat burası Gazi Meclisimiz ve bu Gazi Meclisimizin genel kuruludur. Burada Milliyetçi Hareket Partisi bir grupla temsil edilmektedir. Şimdi gözlerimizin içine bakarak veyahut da bizleri muhatap alarak bu şekilde bir iftirada bulunulmasını e, kabul etmemiz mümkün değildir. Talimatın, talimatın
Açalım.
denilen işlemin hukuken ne olduğunu herkes çok yakından bilmektedir. Talimatın da ispatı bu noktada e, belli bir takım delillerle olur. E, Söyleyip de bunu ispat edemeyen kim varsa alçaktır ve şerefsizdir. Net.
Lütfen.
Böyle kafadan atıp tutmakla kimse bir yere varamaz. İşte Devlet Bahçeli'nin tweet'i burada. Cumartesi akşamı ben buradan nasıl çıkarıldım?
Sakin arkadaşlar.
Gergerlioğlu derhal meclisten çıkarılsın dediği tweetler burada. Herkes de Twitter'da bunu görebilir. Bununla da kalmadı. Bütün bu anayasayı çiğnemelerine rağmen ve ben bu hukuksuzlukla vekilliğim düşürülüp cezaevine girip Anayasa Mahkemesi kararıyla çıktıktan sonra meclise girdiğim günde yine niye meclise kabul edildiğimle ilgili itiraz eden ve Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasına dair tweetler attı. Bir değil iki defa attı. Yani kalkıp müfteri diyorsunuz, utanın ya. Utanın. Siz eğer ki atılmadığını ispatlıyorsanız siz de alçak ve müfterisiniz. Başka bir şey değil. Bilmeden konuşuyorsun, baltayı taşa vurdun Sayın Bülbül. Başka bir şey değil. Bakın biz Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını isteyenlerle mücadele ediyoruz. Evet. Ben anayasa çiğnendiği için bu meclisten çıkarıldım. Evet. Anayasa Mahkemesi bu ülkede olacaktır. Böyle bir istemde bulunmak da mantık dışıdır, hukuk dışıdır, utanç vericidir. Başka bir şey de değildir. Ben burada konuşacağım. Bakın yaptığınız iftiralar ve yalanlar, şahsıma yönelik, partime yönelik hakaretlerden sonra bir de utanmadan bunları reddediyorsunuz. İşte tweetler ortada. Gergerlioğlu ve Devlet Bahçeli yazsın herkes. Ben hem buradan çıkartıldığım günden önceki cumartesi günü hem de bu meclise girdiğim gün nasıl hakaret ve iftira dolu tweetler attı o Devlet Bahçeli. Herkes bunu görebilir. Utanması gerekir insanların bu tweet'i attığı için. Demokrasi adına, hukuk adına sizin parti vekillerinizin hepinizin de utanması lazım. Şu görüntüm hepinizi utandırması lazım. Bunu da çok net bir şekilde bilin.
Evet, teşekkür ederim. Lütfen. Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri sakin olun.
İfadeler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kullanıldığı zaman e, bunun nasıl neticeler doğuracağı,
Bir durdursana, bir durdur. M H P Grup Başkan Vekili kendi genel başkanını demek ki takip etmiyor. Çıkıp orada dedi ya, ispatlamasan şerefsizsiniz dedi. İspatıyla tweet'i gösterdi, attığı tweet'i gösterdi. Devlet Bahçeli attığı tweet'i gösterdi. Ben de şunu hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu Diyarbakır'a gitmişti ve Selahattin Demirtaş Osman Kavala'yı serbest bırakacağım demişti. E, Devlet Bahçeli sert bir şekilde tepki vermiş. Sen yargı mısın, hakim misin, nesiniz? E, sizin attığınız tweetler, sizin tweetinizden sonra Gergerlioğlu'nun e, gözaltına alındı. Dünya alem biliyor ve bu şu anda ekranda olan isim M H P Grup Başkan Vekili. Kendi genel başkanı takip etmiyor ve maalesef ülke bunlar yönetiyor. Ülke bunlar yönetiyor arkadaşlar. Ülke bunlar yönetiyor ve meclise yakışmayan şekilde şerefsiz merefsiz lafları kullanıyorlar. Yani dilleri küfür, hakaretten başka bir şey değil. Şimdi bir oynat bakalım kendisi ne diyor.
nasıl tartışmalara yol açacağı konuşan kişi tarafından mutlaka bilinir, öngörülür. Dolayısıyla e, biz bu noktada bir provokasyonun içerisinde olmak istemeyiz. E, ama ben demin özellikle bu konuşmada e, atıfta bulunacağı, delil olarak atıfta bulunacağı hususları tahmin ettiğim için özellikle talimatın hukuken nasıl olabileceğini, devlet hayatında nasıl olduğunu e, hepimiz çok iyi bilmekteyiz ifadesini kasıtla özellikle kullandım. Dolayısıyla tweet üzerinden hiçbir talimatın verilmeyeceği gibi Twitter üzerinden bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bütün siyasi partiler e, siyasi değerlendirmelerini, görüşlerini paylaşır. Sayın Genel Başkanımız da dünden bugüne e, gayet sebebi de şimdi zaman alacağı için bunlara girmeye gerek yok. Gayet meşru, gayet net bir takım nedenlerle e, bu değerlendirmeleri yapmıştır. Bu bir iftiradır. Bunu tweet, tweetlerle değil, talimat olduğunu ispat edemeyen alçaktır, şerefsizdir.
Girdiniz mi sisteme?
Böyle dinledim. Bizim elimizde tabii ki tweetler var, basına açıklamalar var. Herkes biliyor ki diyecektim ama vazgeçtim. A K P ve M H P bir ittifak, bir Cumhur İttifakı. Ve M H P'nin Cumhur İttifakı'ndaki rolü ve sözlerinin nasıl karşılık bulduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Bu nedenle atılan tweetlerin sadece bir temenni olmadığını ve sonuçlarının da yaşama geçtiğini hayatın olağan akışı içinde deneyimliyoruz. Yani bu sadece öylesine herhangi bir vatandaşın attığı bir tweet değil, ortaklardan birinin Attığı ve ikinci gün Türkiye Cumhuriyeti tarihinde, altını çizerek söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa meclis binasının polisler tarafından basılarak, basılarak tekrar çiziyorum, bir milletvekili gözaltına alındı. doksan dörtte bile sevgili Orhan Doğan'ın gözaltına alınması için dışarı çıkması beklendi. O korkunç görüntü meclisin kapısının önünde verildi. Ama bu dönem Ömer Faruk Gergerlioğlu meclisin içinde grup salonunda alındı. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ee, bu bölücünün milletvekilliği düşürüldüğüne göre Gazi Meclis'te bulunma, yasama faaliyetlerine katılma hakkı artık söz konusu bile olamayacaktır. Mecliste yer yatağı e, serip sabahlamak ve bunu da nevi şahsına münhasır bir eylem olarak takdim etmek yasa dışıdır ve gayrimeşrudur. Düşürülmüş falan uygulanmıştır. İlk günden itibaren şey yapmıştır. T B M M'yi terk etmeyerek milli iradeye kafa tutmuştur falan. Bunu söyledi. Ertesi gün gözaltına alındı. Bu talimat mı değil mi? Kamuoyunun takdirine sunuyoruz.
Şimdi Sayın Bülbül bir özetleyelim. Burada bir sataşma yok şu anda. Şimdi bakın sizi sizin tweetleri bir talimat olarak kabul edilmemesi gerektiğini hukuksal anlamda. Arkadaşlar bir müsaade edin. Bir müsaade edin.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim siz takdir edin.
Otur yerine. Otur yerine bir müsaade et. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben söyleyeyim siz takdir edin. Sayın Başkan, Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu ortak olduğunu, sözlerinin ne şekilde talimat olarak algılandığını ve söylediği andan itibaren bu işlemin gerçekleştiğini ifade etmekle bize gerçeğe aykırı bir ithamda bulunmuştur, bulunulmuştur ve bu bir sataşmadır.
Algılandı. Evet.
altmış dokuzuncu maddeye göre bu bir söz hakkı doğurmuyorsa Sayın Başkanım, bu noktada ben hiçbir şey demeyeceğim.
Ya ben bakın Sayın Bülbül, Sayın Bülbül, e, Sayın Bahçeli'nin tweet yok yok hayır bir şey anlatayım, bir şey söyleyeyim, vereceğim söz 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 de veririm ama şöyle bakalım.
Uzamasın istiyorsunuz ama bu noktada benim sorumluluğum var efendim. Benim sorumluluğum var.
Tamam, kabul ediyorum, sorumluluğunuz var. Şimdi Sayın Bahçeli'nin atmış olduğu tweetleri bir muhalefet partisi, sadece H D P olarak kastetmiyorum. Belki diğer muhalefet partileri de bu şekilde algılıyor olabilir. Yani onların kendi bakışları.
Efendim algılama değil.
Siz de diyorsunuz ki, siz de bakın şunu söylüyorsunuz. Tweetler, tweetler hukuksal bir ifade taşımaz diyorsunuz. Doğru mu? Doğru değil mi? Siz hukuk adamısınız.
Sayın Başkan,
Bu bir talimat değildir diyorsunuz. O da doğru.
ama ısrarla bu şekilde deniyorsa benim buna cevabı vermem lazım.
Buyurun. Çok rica ediyorum. Yeni bir sataşmaya mal vermeyelim. Buyurun.
Ben de burada bir araya gireyim bu konuşmadan. Şimdi hep beraber izledik. Şu anda Selahattin Demirtaş'ın ve H D P milletvekillerinin cezaevinde tutulması nedeni H D P Genel Merkezi'ne atılan tweet değil mi? Kobani kumpas davası diyorlar ya. Madem bir tweet'in bir talimat değeri yoksa kendiniz de çelişiyorsunuz. O zaman Kobani davası düşmüştür. Çıkın burada onu söyleyin. Mecliste daha önce M H P vekilleri ve A K P vekilleri H D P'nin atmış olduğu tweet'i durmadan gösteriyorlar mı, göstermiyorlar mı? Gösteriyorlardı.
O tweet talimat değil de, sizinki talimat değil de onlarınki mi talimat oluyor? Arkadaşlar gerçekten kendileriyle çelişiyorlar. Ee, ne yapacaklarını şaşırmışlar. Kendileri çelişiyorlar. Bir bakalım ne konuşacak beyefendi. Oynat bakalım.
Şimdi mesele çok güzel bir noktaya geldi. Arkadaşlar, tweet'i eğer bir talimat olarak değerlendiriyorsak o zaman yakın siyasi tarihimize bir bakmamız lazım. Bu noktada Sayın Beştaş'ın ve bundan sonra H D P grubunun tweetlerin bir talimat olarak ifade edildiği hususunda bunun hayır tweetten talimat mı olur diye bir değerlendirmesini duyarsanız bunlara ne olur itibar etmeyin. Neyi kastediyorum ben? altı sekiz Ekim hadiseleri, yani Kobani hadiseleri olduğu zaman Türkiye'de hatırlarsınız Selahattin Demirtaş ve H D P atmış olduğu tweetlerle halkı direnmeye ve, ve alan tutmaya, sahada, sahada bir isyan faaliyetine tweetlerle onların tabiriyle davet etmişti ama bizim tabirimizle kendi tabanına talimat vermişti. Şimdi bu yargılama konusu olan bu meselede, yargılama mevzuu olan bu meselede bugün yargı önüne çıkıp bunlar sadece tweettir, bir tepkidir diye ifade edip bu işten hukuken sorumsuz olduklarını ifade ediyorlar. Ama bugün ifade ettikleri şey gerçekten tweet bir talimatsa o zaman Selahattin Demirtaş'ın da hükmü H D P tarafından şimdi demin verilmiştir. Selahattin Demirtaş da bizim ifade ettiğimiz gibi suçludur, terör, teröre bulaşmıştır ve halkı bu noktada birbirine kırdırmış bir kişidir. Bu noktanın altını özellikle çiziyor, teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Sayın Başkan, Kobani davası bir kumpas davasıdır ve bu kumpas davası Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'nde dönmüştür. Bir kere bu tartışma konusu değil artık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi, altını çizerek söylüyorum, şunu demiştir. Kobani et, demokratik protesto etkinliklerine katılım yönündeki tweet suç kabul edilemez demiştir. Çünkü orada IŞİD çetesinin vahşetine karşı sivil halkın korunmasına dair bir demokratik tepki çağrısı vardır. Bir kere bizim söylediğimizle sizin söylediğiniz arasında bir kıyas olamaz. Mümtazer Türköne M H P grubuna ne hatırlatıyor acaba ve Türkiye'ye sormak isterim. Devlet Bahçeli tweet attı, Mümtazer Türköne artık tutuklu kalmamalıdır dedi. Nasıl olduysa serbest bırakıldı. Alaattin Çakıcı'yı ziyaret etti, Bir süre sonra serbest bırakıldı. Hem cezaevinde görüntü verdi hem odasında görüntü verdi. Ayrıca M H P'nin mahiyetini özellikle söyledim. Dedim ki Cumhur İttifakı'nın ortağı iktidarda dedim. İktidardaki bir partinin yargı üzerindeki etkisini sanırım tartışmaya gerek yok. Yani bugün yargı iktidarın iktidarını devam ettirmesi için tamamen bir araç haline gelmiştir. Bir enstrümandır. İstediklerini tutuklayan, istediklerini serbest bırakan, istediklerini ömür boyu cezaevinde tutan bir yargıdan söz ediyoruz. Ve ben sözlerimi çok dikkatle kullandım. Dedim ki tweetler elimizde ve Gergerlioğlu'nun bir haftadan sonra, süreyi tam hatırlamıyorum, o tweetten sonra gözaltına alınmasını siz tesadüf olarak kabul ediyorsanız, yani bu konuda hiçbir şey demeyeceğim, hiçbir şey demeyeceğim. Takdiri Türkiye halklarının sunuyorum.
Alaaddin Çakıcı meseleleri falan bunlar tüketilmiş tartışmalar Türkiye'de. on yedi yıl cezaevinde yatmış birisini biz eğer çık dememize çıkacak olsa herhalde on yedi yıl içerisinde bir dönemde gelirdi. Biz de ya çıksa iyi olur derdik de olurdu. Hukuk neyi gerektiriyorsa o olmuş. Kaldı ki Genel Başkanımızın ziyareti sonrasının çok sonrasında cezaevinden çıkmıştır. Ama cezasını yatıp da çıkmıştır.
Sayın Başkan, elma ile armudu karıştırmayalım bir kere. Ben yani şimdi bütün Türkiye yurttaşları M H P Genel Başkanı'nın neredeyse her grup toplantısında H D P kapatılsın, o da yetmedi, Anayasa Mahkemesi kapatılsın demedi mi? Sonra H D P hakkında kapatma davası on sekiz Mart'ta M H P'nin büyük kongresinin olduğu gün açılmadı mı? Yargıtay Başsavcısı basının soruları üzerine vallahi elimizden geleni yaptık demedi mi? H D P dışında saldırı ve itham dışında bir şey söylemedi mi? Ne ispatlayalım biz? Bunlar gizli değil ki. İspat aracına ihtiyacı yok ki. Yani bir parti işini gücünü bırakmış, kendisinden büyük bir partinin kapatılmasını savunuyor. Bunu hangi akıl, hangi izan, hangi siyaset izah edebilir? Bunu Türkiye halkının takdiri.
Peki, teşekkür
Gerçekten Meral Danış Beştaş güzel özetledi. Arkadaşlar yani e, vallahi ben hani koşa koşa eve geldiğim için reji hani bu olayların olduğunu söyledi. Ben e, bu zat bunu söyleyeceğini tahmin etmemiştim işte tweetlerle ilgili. Ya mecliste sizler tweetleri gösteren, yani tweetleri bahane ettiniz. Sizler tweetleri bahane ettiniz. M H P A K P bahane etti. Yani ben mi yanlış hatırlıyorum arkadaşlar? Kobani kumpas davasına, Kobani davasında Selahattin Demirtaş'ın attığı tweetler Selahattin Demirtaş'ı katil göstermedi. Yok efendim Selahattin Demirtaş şunu yaptı, bunu yaptı. Siz bunu yapmadınız ama şimdi diyorsunuz Twitter'ın bir anlamı, bir değeri yok.
O zaman sizinki güzel de onlarki şey mi? Ya tövbe tövbe, şimdi ağır konuşacağım <laughs> gerçekten. Yani nasıl siyaset yapıyorlar? Ee, bir de biraz önce çıktı ya, yayının başında izlediyseniz şunu söyledi. Dedi ki kanıtlamasanız şerefsizsiniz, alçaksınız dedi. Gergerlioğlu kanıtladı. Kanıtladı. Alaaddin Çakıcı serbest bırakılsın dedi. Alaaddin Çakıcı serbest bırakıldı. Öve öve bunu söylediniz. Bir çete lideri. Vallahi Allah akıl fikir versin diyelim. Yani ne diyelim? Allah ıslah etsin sevgili dostlar. Arkadaşlar e, sadece bugün e, yayınımız böyle oldu. Böylelikle bunu da söyleyelim. Normalde yayın saatimiz Türkiye saatiyle yirmi otuz. Bugün Galatasaray maçı olduğu için yayınımızı on beş dakika erken aldık. E, yaklaşık dört dakika sonra Galatasaray maçı başlayacak. Yani e, inanılmaz telefon ben, bana geldi ve özellikle yayının saatini erken almamı istediler. Biz siz değerli takipçilerimiz için yayının saatini biraz geriye aldık. E, Galatasaraylı olanlara şimdiden başarılar diliyorum sevgili dostlar. üç dakika sonra maçları başlayacak. E, bu akşamlık bizden bu kadar. Yarın, yarın aynı saatte saat yirmi otuzda sevgili dostlar. Türkiye saatiyle yirmi otuz, Avrupa saatiyle ise on sekiz otuzda görüşmek üzere diyoruz sevgili dostlar. Görüşmek üzere diyoruz. Ee, Sevda Demir, boş ver maçı diyorsunuz da insanlar şimdi maç izlemeye çıkacaklar, yayından çıkacaklar. Bakın hemen düşmeye de başladı. Yani ben de e, uzatmak isterim, e, takipçilerimizle konuşmak isterim, sohbet etmek isterim. Ama maalesef insanlar maç için inanılmaz mesaj geldiği için ondan dolayı zaten bugün on beş dakika geriye aldık. Ee, inşallah diğer günlerde kendi saatimizde yayın yaparız. Şimdiden söyleyeyim, beğenelim, paylaşalım, abone olalım. Bakın bu kanal sizin kanalınız. Biz sizin sesiniz olmaya çalışıyoruz. En ince ayrıntısına kadar sizi düşünüyoruz. Sizden, sizden gelen talepleri değerlendiriyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen talepleri değerlendiriyoruz. Onun için kanalımıza sahip çıkın. Hala kanalımıza abone olmayan varsa abone olsunlar. E, mutluluk duyalım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün de geldik bir programımızın daha sonuna. Yarın aynı saatte saat yirmi otuzda görüşmek üzere. Katrewe Şeva Hamiye Bine Hoşa Varma.